Oh.
O, e, o anne, e, biz Güllaç Hanım'la boş boşa kalsak da ortak yönlerimizi daha iyi işletsek diyorum.
Oh oh.
İsmim Güllaç değil, Gülçin.
Oh.
Ay çok pardon.
Ay tabii tabii, hay Allah. Ay biz bunu nasıl düşünemedik? Firdevs hadi kızım biz çıkalım. Ah bana bakın. Biz şimdi çıkıyoruz. Ama döndüğümüzde en az otuz tane ortak yön isterim ha. <laughs>
Sen hiç merak etme orayı. Ortak pazardan bile daha çok ortak yönümüz olacak. <laughs>
Ay, ay ilahi minik kuşum. <laughs>
İşte nihayet boş boşa kalmışızdır Gülçin Hanım. Artık ortak yönlerimizi daha iyi işletsek diyorum.
Ya ne yapıyorsunuz Mazhar Bey? Lütfen kendinize gelin.
Ya ne Mazhar Bey güzelim, gel birlikte şeker ezelim. Nasıl espri geliyor? Ya ulan ya beni koşturma peşinden. Bak beni koşturma diyeyim sana.
Ya lütfen!
Michael Jordan değil gel buraya.
Ya!
Ya gel gel.
İmdat! İmdat! Sapık var! Yardım edin!
Aa, ay ne oluyor orada ayol?
Sapık var! Aa, Gülçin bu, yardım istiyor.
Ben sana yardım ederim.
Ya yardım edin!
Ne oldu acaba? Yürü kız yürü.
İmdat! Yardım edin!
Ya yardım etsene karıya. Oh ya ne kızıyorsun sen? Evleneceğiz nasıl olsa ya.
Manyak!
Allah Allah.
Seninle evleneceğime yurttan sesler erkekler korosuyla evlenirim daha iyi.
Çok komiksin Güllaç.
Yazıklar olsun size. Kasımpaşa canavarı gibi evlat yetiştirmişsiniz.
Vallahi benim suçum yoktur anayı.
E sen de biraz sabredemedin mi be minik kuşum? Evleninceye kadar bekleseydin ne olurdu sanki ha?
İşte buyurun. Vakti gelen insanı evlendirmemenin sonuçları bunlar. Yarın bir gün ben de erkeklere saldırırsam bana hiç kızmayın Menkıbe Hanım.
Kes sesini, münasebetsiz. Ay şunlara bak. Tövbe tövbe tövbe. Abi kardeş mart kedileri gibi azmışlar.
Anne bu evlenme işi benim kafama çok yattı. Elinde başka karı var mıdır?
Oo, olmaz olur mu abi? Bizde grup Laçin'deki bütün erkekleri evlendirecek kadar kız var.
Hmm, Reyhan'a ne dersin?
Reyhan mı? E bir de onu görek bakalım.
<laughs> Hoppala! Reyhan'ın nesini göreceksin be evladım? Bildiğin her zamanki Reyhan işte.
E öyle tabii de ne bileyim birden özleyiverdim Reyhan'ı. Sen yine bir getiriver bu orayı. Ya anne!
Hmm.
Bu Reyhan kesin gelir değil mi?
E, herhalde be oğlum. Kız senin için yanıp tutuşuyor biliyorsun.
<laughs> Biliyorum tabii canım.
Ay şu konuşmandan da sıkıldım artık yani. Doğru dürüst konuşsana canım, ne bu böyle küçük İbo gibi?
Evet ya abi, bir reklamın etkisinde bu kadar da kalınmaz ki canım.
Ya ne yapayım? Bilirsiniz bu benim işimdir. Ben ekmek paramı burada kazanıyorum. Yani bu işi yapmayayım da gidip Hırsız mı olam?
Aa, tövbe tövbe. O ne biçim söz evladım, aman aman ağzından yel alsın.
Olsun.
Neyse ben gideyim de mutfağa şu yemeği vuruvereyim.
Vur anayı, vur vur.
Abi, kızcağız gene nikah masasında bırakıp gitmeyeceksin değil mi?
Ne var lan? Ya ben spastik miyim, solak mıyım? Niye bırakayım karıyı?
İyi, ben anneme yardıma mutfağa gidiyorum.
Tamam.
Reyhan neredeyse gelir. Sen burada otur onu bekle, tamam mı?
Aa, sen canını sıkma. Kendi elindeymiş gibi dobra ya. Allah, Allah, Reyhan geli, Reyhan geli, hoş geli. Lübü lübü ley. Oh, Allah, Allah'ım inşallah güzel bir kadın. Olsun canım, nasıl olsa ben kalender meşemim, güzel çirkin aramam. Eteklikli süpürge gelse fark etmez, iş tutayım yeter. Allah, Allah, Allah. Ya hapisten çıkalı kaç saat oldu, ben hala bir iş tutamadım. Şu Reyhan bir an önce gelse de karnından bir iş tutsa. Vay, ulan Reyhan geldi vallahi. Dağlar kızı Reyhan, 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 olan sana hayır.
Merhaba Mazhar Bey.
Merhaba Reyhancığım, hoş gelmişsin. Nasılsın sen görüşmeyeli, bir iş tutmayalı? <laughs> Maşallah maşallah, bayağı güzelmişsin ya.
Ay çok komiksiniz Mazhar Bey.
Ee, buyur otur. Ee, Reyhancığım benim yavrum.
Vay adi Mazhar vay. Benim gelemeyeceğimi sanarak salak Reyhan'ı eve davet etmiş ha.
Ay, ay içim sıkılıyor Mazhar Bey, yapmayın.
Yavrum. Ya gel şu müstakbel kocana bir alt dudak ver ya.
Dodak mı? Ama Mazhar Bey ne oluyor size kuzum? Hem sesiniz niye böyle değişik?
Seninle daha iyi konuşabilmek için.
<laughs> Ama bana bakışlarınız niye öyle acayip?
Seni daha iyi görebilmek için.
<laughs> Ama peki elleriniz niye öyle büyümüş?
Seni daha iyi mıncıklayabilmek için. Kırmızı başlıklı Reyhan'ım benim. Yavrum. Ya.
Ay hayır Mazhar Bey, evlenmeden önce olmaz.
Olur olur bal kibin olur.
Ay yapmayın.
Hem de naturli olur. Gel buraya, benden kaçamazsın. Yavrum, yavrum.
Ay oğlum, savunması salak bir kızı almış karşına ötüp duruyorsun. Şimdi ne diyeceksin bakalım?
Ay. Ay, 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 ay.
Aney! Ulan karıyı bir öptük, ne iş tosbahası oldu. Allah korumuş ki daha ileri gitmemişiz. Yavrum ne yapıyorsun? Ya dur be oğlum Reyhan. Nice tosbahası dur lan. Lan lan nice tosbahası. Ya dursana, ne yapıyorsun? Dur, dur, dur.
Ya işte böyle pis zampara. Senin gibi kerataların hakkından böyle nice karettaları gelir işte.
Sana evlenmeden önce olmaz demiştim. Bak ne yaptım sana. Ay. Ay.
Allah'ım nice tuzbazı benim porçapıncı kurda kış etti ya. Hem de yine bir iş tutamadık.
Bu salak hala beni görmedi galiba. Utanmıyorsun değil mi el alemin kızının ırzına namusuna göz dikmeye? Hem sen manyak mısın be? Ne saldırıyorsun kıza? Hem ben sana yetmiyor muyum azgın herif?
Anne, sen de kimsin Kodir?
Sus! Böyle komiklikler yaparak seni affedeceğimi sanıyorsan çok yanılıyorsun canım. Seninle daha sonra görüşeceğiz. Dua et ki yaz yağmurları çabuk bitiyor.
Allah Allah, ben herhal hayal gördüm. Ya bu karıyla da bir iş tutamadım. Au, Allah'ım tuzbazı beni mahvetti. Oh, uyudum. Ay, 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 oh. Ay. Yandım. Vallahi tuzbazı.
Evet, yemek işini de hallettik. Aa, Mazhar, ne oldu sana minik kuşum?
Araba çarptı hani. Yönete düştüm.
Vah vah.
Kafamı sağa sola çarptım.
Vah canım, vah canım. Ay geçmiş olsun. Aman dikkat et be evladım. Bana bak, sakın tansiyonun falan düşmüş olmasın.
Ha, tansiyon düşmüştü. Yerde arıyordum. Kafayı yere vurdum.
E peki Reyhan gelmedi mi?
Reyhan geldi, tosba oldu gitti.
He? Ne?
Yani işi çıktı, Volkswagen bindi gitti oraya.
Allah Allah. E peki ne işi çıktı acaba?
Abi sen artık işe gitsene. Sonunda kovulacaksın valla.
İş mi? Ne işi ya? Vah! Doğru, benim işim vardır.
Vardır.
Vardır, sağ ol bacım. Kafa tamamen gitti, işi unuttum ya. <laughs> Haklısın. Canım ben... Ulan, ulan, iş, ne işi lan? İş nerededir? Ben, ben nereye gideyim lan? Ulan şurada bir ipucu yok mudur? İş bulma. Ulan nereye işe gideyim ben?
Abi ne arıyorsun sen Allah aşkına burada?
İş, ya bacım, benim kort vizitlerim nerededir?
Heh.
Üzerimde hiç kort kalmadı da.
Dur dur ben sana getireyim.
Sağa sola dağıtıyor. Çok çabuk bitiyor kartlar bilirsen.
Bileyim bileyim.
Bunlar benim kurtlarımdır.
Evet senin kartlarındır.
Oo, sağ ol bacım, sağ ol. Anne, ben işe gideyim, döndüğümde karı isterim ha.
Mine kuşum sana kaç kere söyledim değil mi? Yani şu konuşmayı bırak artık diye. E seni duyan da bizim soyumuzun beşinci Mahmut yerine dördüncü İbo'ya dayandığını sanacak yani.
Emrin olur, anne, emrin olur.
Allah, tamam hadi.
Sen yeter ki Bora evlenecek karı bul.
Aa, Allah.
Anne,
Tamam hadi hadi güle güle.
ulan gidiyor.
Ya şu kartvizitlere kim adres koyduysa bravo vallahi. İleride belki ben de Berbat Bekir diye şahsi kartımı bozdururum. <laughs>
Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu, be be be. Keziroğlu Mustafa Bey. Şşt. Lan Bekir, bak geç otur.
He? Oturayım.
Dinle beni.
Hı.
Seni uygun bir para karşılığında buradan çıkarırım.
Nasıl yani? Kefalette tahliye gibi bir şey mi?
Ulan berbat, kafana bir şey düştü galiba ha? Ne kefaleti oğlum? Bak, beş yüz milyona bu işi hallederim.
beş yüz milyon mu? Çüş! Oha!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El